Bir hikaye metninden alınan bu parçanın unsurları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir dedi. Bakalım. Zaman, yer, olay ve kişiler dedi. Okuyalım metnimizi. Bu köy dereden biraz uzakta yüksek bir tepenin eteğindeydi. Güneş usul usul batıyor, hüzünlü bir sessizlik çöküyordu evlerin üstüne. Şimdi güneş usul usul batıyorsa akşam vakti olacak zaman. Demek ki B şıkkındaki sadece doğru. Diğerlerini eledim. Aslında cevap ortaya çıktı gibi. Hindiler kümeslerine, koyunlar ağıllarına, sığırlar damlarına giriyordu. Bir arazi aracı kornasını çala çala köy meydanına girdi. Kerli ferli üç adam. Ellerinde siyah evrak çantalarıyla fiyakalı araçlarından indiler. Şöyle bir etraflarına bakındıktan sonra eski püskü köy kahvesinin önünde kendilerini izleyen Kurtuluş Savaşı gazisi Muhtar Ahmet Çavuş'a yanaştılar. Güzel. Köy meydanına gittiler. Köyün kahvesinin önüne gittiler. Yer olarak bunlar geçti. Ahmet Çavuş 50'sine yanaşmıştı. Savaşta sol gözünü kaybetmişti. Tez canlı, babacan bir adamdı. Ahmet Çavuş şaşkın, kim bunlar acaba diye geçiriyordu içinden. Silahları yok, giyimleri düzgün. Neyse, üçlüden biri konuştu. Sizinle görüşmemiz gereken önemli bir mesele var. Ahmet Çavuş heyecanlı gözlerle ve bu heyecanını gizleyemeyerek ne ola ki diye sordu. Bir yandan da kimsenin dönüp bakmadığı bu köyde nasıl önemli bir mesele olabilir ki diye düşünmeden edemiyordu dedi. Şimdi üç tane adam geldi ve Ahmet Çavuş'la görüştü. Olay bu. Görüşmek istedi. Kahramanlar kim? Kişiler kim? Üç tane adam, Ahmet Çavuş. Yani üç adam ve Ahmet Çavuş diyeceğim. O zaman cevabım Bursa olacak. A'daki gibi olay 3 adamın arazi arabasıyla köye gelmesi değil. C'deki gibi Ahmet Çavuş'un köye gelenler hakkında düşünmesi değil. D'deki gibi 3 adamın dere kenarından köye ulaşması değil. 3 adamın köye gelmesi ve Ahmet Çavuş'la görüşmesi benim asıl olayım. Bu yüzden bu soru için cevap Bursa. Aşağıdaki metinlerin hangisinde zaman unsuru belirgin değildir? A. 3 aylıklar daha birinci ay bitmeden suyunu çekerdi. Bundan sonra esnafla arasında bir kovalamaca başlardı. Bugün de öyle bir gündü. Cepte yine para kalmamıştı. Evin yolunu uzatmaya, kimseye görünmeden eve girmeye çalışıyordu. Bakın bugün derken zaman kavramı belirgin. Dolayısıyla eledim. B. Ne farkı vardı ki bu senenin? Hiç. Yine yaz gelmişti bakın. Zaman kavramı belli, yaz. Eledim.
C. Evimiz dağa bakardı. Kasabada her şey, herkes bu yarı belinden yukarısı çıplak dağa bakar gibiydi. Heybetliydi, sağlamdı. Kendinden emin, vakur bir adamın duruşuna sahipti adeta. Çalıştığım dairede önümdeki kağıtlardan başımı her kaldırışımda kocaman pencerelerin ötesinde karşımdaydı. Ne zaman? Zaman belli değil. Cevap C. D'ye baktım. Gökyüzündeki sarı yuvarlağın oluşturduğu gölgeler uzamıştı. Çıktım evden. İyiden iyiye bunalmıştım çünkü. Bir işim de yoktu. Ne yapsaydım acaba? Az ötedeki çay bahçesine girdim. İçim açılır belki diye düşünmüştüm ama fayda etmedi. Geçmedi sıkıntım. Bakın sarı yuvarlağın oluşturduğu gölgeler uzamıştı derken güneş en tepedeyken gölge boyu en kısa olur. Güneş batmaya yakınken gölgeler uzamaya başlar, değil mi? Yani zaman kavramı belirgin. Öğlenden sonra diyebilirim. Sadece zaman kavramı C şıkkında belirgin değil. Bu soru için cevabımız Ceyhan diyebiliriz. Bir hikayenin dört unsuru vardır. Zaman, mekan, olay, kişi. Yazar kimi durumlarda bunlardan birine ağırlık vererek okuru hikayenin içine çekmek ister. Bu açıklamaya göre dedi, bir metin verdi. Metninde aşağıdaki unsurlardan hangisine yönelik betimlemeler ağır basmaktadır? Okuyalım. Sanatoryum şehrin batı kıyısında kalıyor. Açık hava kürüne çıktığınız veranda, sanatoryumun bahçesine, sonra da şehrin son evlerinden güneybatısına doğru uzanan kırlara, tarlalara bakıyor. Şimdi bana öyle geliyor ki gözlerimi kapasam verandanın parmaklıkları önünden güneydeki dağlara kadar uzanan düzlükte dağılmış büyüklü küçüklü evleri, çeşitli ağaçları, dik üçgenli istasyon yapısının kiremitleri kararmış çatısını, sağ yanındaki çamlığın içinde istasyona gelip giden banliyö treninin dumanını, şuraya buraya konup kalkan karga sürülerini sırasına, saatine göre yerli yerine koyabilirim. Şimdi burada neyden bahsetti arkadaşlar? Hangisine yönelik betimlemeler ağır basmaktadır dedi. Sanatoryuma, yani mekana, olayın geçtiği mekana ait betimlemeler ağır basmaktadır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Bu görselden yola çıkılarak oluşturulmuş metinlerin hangisinde hikaye unsurlarının tamamı yer almaktadır dedi. A. Güneşli bir bahar sabahı zaman verdi. Köydeki üç gelin çocuklarını da yanlarına alarak keçilerini otlatmak üzere köylerinin yakınındaki meraya gittiler. Olay var mı? Var. Kişiler var mı? Var. Güzel. Mekan da var. Mera. Burada tüm gün zaman geçirmek onlara iyi geliyordu. Uygun bir yer bulup biraz soluklanmak, acıkan karınlarını doyurmak istiyorlardı. Sanki cevap Adana gibi. Bursa'ya baktım.
Ayşe, Emine ve Müslüme köye su gelmeyeceğini duyunca çok üzüldüler. Yüzleri asık, aldılar çocuklarını ve keçilerini yaylaya doğru yol aldılar. Yolda soluklanmak için bir kenarda durdular. Yanlarına getirdikleri sütü içip yola devam ettiler. Olay var mı? Var. Kişiler var mı? Var. Mekan var mı? Var ama zaman belli değil. Eledim. C'ye geldim. Hikaye unsurları neydi bu arada? Olay, mekan, yer. Bir de yani olay, mekan, yer. Mekan, yer aynı şey. Zaman bir de kişiler olacak arkadaşlar. C'ye baktım. Çocukları ve keçileriyle güne başlayan 3 köylü kız, kişiler var. Havanın güzelliğini fırsat bilerek tarlaya gitmeye karar verdiler. Yürürken birinin ayağı taşa takıldı ve şişmeye başladı. Bu talihsiz olay keyiflerini kaçırmaya yetmişti. Sessizce evlerine döndüler. Şimdi burada havanın güzelliğini fırsat bilerek tarlaya gitmeye karar verdiler dedi ama zaman tam olarak belli değil. Hava belki kışın da güzel olabilir. Eledim. D'ye baktım. Gözlerinde kederle hasta çocuğu iyileştirmek için yola koyulan 3 kız kardeş köylerinden kilometrelerce uzaklıktaki hastaneye yürüyerek gitmeye karar verdiler. Yolda çok acıkan ve susayan çocuklarını doyurmak için bir yerde mola vermek ve biraz dinlenmek istediler. Burada arkadaşlar ne var? Kişiler var. İşte mekan var, yol diyebiliriz. Olay var, şifa bulmak için yol almaları diyebiliriz. Ama zaman belli mi? Belirsiz. Dolayısıyla bunu eledim. Cevabım A olmalı. A şıkkında olay, mekan diğer adıyla yer, kişiler ve zaman olarak metin unsurlarının, hikaye unsurlarının tamamı yer almaktadır diyebilirim. Yer, sahilde bir lokanta, kişi Aylin, Murat ve Dünya, zaman bir akşamüstü, olay dünyanın elindeki cüzdanı denize düşürmesi. Bakalım. A dedi, harika bir yaz akşamı Murat diye başladı. Şimdi yaz akşamı dediği için bunu kabul edemem zaman olarak arkadaşlar. Çünkü bir akşamüstü diyor. Akşamüstü akşamdan önceki ikindi vaktine deniyor. A'yı eledim. B'ye baktım. Her sabah sahilde lokantada kahvaltı eder Murat, Dünya ve Aylin. Bu sabah da kahvaltılarını ettikten sonra hesabı ödemek için cüzdanlarını çıkarlar. Bakın sabah diyor, yani zaman yine burada yanlış verilmiş. Zaman bir akşamüstü olması lazım. C'ye baktım. Dünyanın cüzdanını denize düşürdüğü o akşam, bakın olay doğru, artı koydum olaya. Dünyanın cüzdanını denize düşürmesi. Akşamüstü, bakın zaman da doğru, zamanı da artı koydum. Sahil lokantası her zamankinden doluydu. Yine yer de belli oldu. Sahil lokantası. O yüzden yere de artı koydum. Devam ediyorum.
Dünya, Murat ve Aylin deniz kenarında bir masada oturabilmek için neredeyse bir saat sıra beklemişti. Masaya geçtikten sonra keyifle yemeklerini yemişlerdi. Gecenin sonunda Dünya'nın denize düşen cüzdanını kurtarma çabalarını saymazsak tabii. Bakın kişiler de Aylin, Murat ve Dünya oldu. Yani bu da uyum sağladı. O zaman tüm unsurlar yukarıda verildiği gibi kurgulanmıştır C şıkkında diyeceğim ve cevabım C. D'ye baktım. Aylin, Murat ve Dünya gezi amaçlı gittikleri Şirin sahil kasabasında denize sıfır bir restoranda yemek yemek istediler. Afiyetle yenen yemeğin ardından içilen mis kokulu çaylar sonrası hesap ödemek için cüzdanlarına sarıldılar. Nasıl olduysa Dünya elindeki cüzdanı denize düşürüverdi. Ne zaman olduğunu belirtmedi. Zaman yok en kabataslak bakışla. O yüzden bunu da eledim. Yaptığımız açıklama doğrultusunda arkadaşlar cevabımızın C olduğu çok açık bir şekilde ortaya çıktı. Bir hikayeden alınan bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Mekan belirgin değildir. B. Kişi betimlemelerine yer verilmiştir. C. Bir kişinin tenha sokaklarda kaybolması anlatılmıştır. D. Zaman unsuruna yönelik bilgi verilmiştir. Okuyalım arkadaşlar. Yazın bir cuma günü öğle üzeri bu evden koltuğunun bohçasıyla çıkan bir adam kapısını itina ve dikkatle kapadıktan sonra yoluna devam etmeye başladı. Arkadan bakılınca omuzlarıyla belinin genişliği bir derecede bulunacak kadar şişman olan 33 yaşındaki bu adamın enli fakat pek kısa bacakları üzerindeki yükü istediği tarafa götürmekte pek müşkülat çektiği görülüyordu. Bu uzak mahallelerin tenha sokaklarında mütefekkir, mahzun bir surette yoluna devam eden bu adam halkı güldürmek için gidiyordu. İnce tahtalarla inşa edilmiş ve yıkılmamak için etrafına destekler vurulmuş bir binanın önüne geldi. Bu binanın kapısının üzerinde beyaz kağıda büyük ve siyah yazıyla şu levha yazılmıştı: Meşhur Pascal'ın pandomiması. Şimdi burada mekanı belirgin olarak söyledi. Sokaklardan gitti. Sonra bir binaya geldi. O zaman A'yı eledim. Kişi betimlemelerine yer verdi mi? Evet. Bu sanatçının, Pascal'ın betimlemesini yaptı. B'yi eledim. Zaman unsuruna yönelik bilgi verilmiştir dedi D'de. Evet. Bir cuma günü yazın öğle üzeri dedi. D'yi eledim. Ama C'deki gibi bir kişinin tenha sokaklarda kaybolması anlatılmıştır demedi. Pascal'ın bu binaya yolda yürüyerek gitmesi, pandomima yapacağı binaya belki de gidip ulaşması diyebilirim. Dolayısıyla C yanlıştır. Olayı yanlış vermiş.
Aşağıdaki metinlerin hangisinde hikayenin farklı bir unsuruyla ilgili detaylar ağır basmaktadır? A. Ahırın avlusunda oynarken aşağıda gümüş söğütler altında görünmeyen derenin hazin şırıltısını işittik. Evimiz iç çitin büyük kestane ağaçları arkasında kaybolmuş gibiydi. Aslında küçük bir ev değildi. Kestane ağaçları çok heybetliydi. Mekan tasviri yaptı daha çok arkadaşlar. Buraya mekan dedim. Diğerine geldim. B. Kırış kırış bir yüz, 60 yılın çizgileri, askerlikten kalma bir kurşun yarası izi. Çukura kaçmış çakır gözler, dünyanın kahrına dayanmaya çalışan, gelecekten umudu kalmamış bir adamdı karşımızdaki. Burada da kişi detaylarına ağırlık vermiş. C. Bu uzun ince adamın her hali bir garipti. İkide bir kırışıklıklarla dolu alnını sol elinin birbirine bitiştirdiği üç parmağıyla kaşırdı. Alnı kırışıktı. Burnu yuvarlak, yüzünün tam ortasına kondurulmuştu. Kulakları kepçedense yeriydi. Burada da kişi unsuru ağır basmakta. D. Paltosu kısa olan mahalle bakkalıydı. Herkes tanırdı onu. Ona borcu olanlar pek yanına yanaşmazdı. Ama bu bakkalın kötü bir adam olmasından değildi. Aksine iyi adamdı. Yüzünde silinmeyen bir tebessüm olurdu hep. Yine kişi, kahraman detayları ağır basmakta. Genel olarak baktığımda B'de, C'de ve Denizli'de arkadaşlar kişi unsuruyla ilgili detaylar ağır basarken A'da mekan unsuruyla alakalı detaylar ağır basmaktadır. Bu yüzden bu soru için cevabımız Adana şıkkıdır diyebilirim. Ömer Seyfettin'in Pembe İncili Kaftan adlı hikayesinden alınan bu parçayla ilgili yargılarından kaçı doğrudur? Bakalım. Kişiler Muhsin Çelebi ve Şah'tır. Olay, Muhsin Çelebi'nin Şah'a mektubu vermesi ve yere serdiği pembe incili kaftana oturmasıdır. Olaylar kış ayında yaşanmıştır. Mekan hakkında herhangi bir ayrıntıya yer verilmemiştir. Taht, mektup ve kaftan hikayenin varlık kadrosu arasında gösterilebilir. Muhsin Çelebi geniş somaki kemerli açık kapıdan rahat adımlarla girdi, yürüdü. Başı her zamanki gibi yukarıda, göğsü her zamanki gibi ilerideydi. Koynundan çıkardığı padişah mektubunu öptü, başına koydu. Sonra altın tahtın üstüne allı yeşilli, mavili morlu ipek yığınlarına sarılmış, sarmalarla, tuğlarla, sancaklarla çevrelenmiş garip bir yırtıcı kuş sessizliğiyle tünemiş şaha uzattı. Ayağı öpülmeyen şah kızgınlığından sapsarı kesildi. Gözlerinin beyazları kayboldu. Mektubu aldı, Muhsin Çelebi tahtın önünden çekilince şöyle bir çevresine baktı. Oturacak bir şey yoktu. Hemen sırtından pembe incili kaftanı çıkardı. Tahtın önüne yere serdi. Sonra bu değerli kaftanın üzerine bağdaş kurdu. Dev ejderha resimleri işlenmiş sivri kubbeyi, yaldızlı kemerleri çınlatan gür sesiyle "Mektubunu verdiğim büyük padişahım Oğuz soyundandır" diye haykırdı. Dünya yaratıldığından beri onun atalarından kimse kul olmamıştır. Hepsi padişah, hepsi hakandır. Ataları doğuştan beri hükümdar olan bir padişahın elçisi hiçbir yabancı padişah karşısında divan durmaz. Çünkü dünyada kendi padişahı kadar soylu bir padişah yoktur. Evet, kişiler Muhsin Çelebi ve Şah'tır. Bunu artı koydum arkadaşlar. Olay Muhsin Çelebi'nin Şah'a mektubu vermesi ve yere serdiği pembe incili kaftana oturmasıdır. Şöyle bir dursun. Olay kış ayında yaşanmıştır diyor. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Eledim. O zaman D de gitti. Mekan hakkında herhangi bir ayrıntıya yer verilmemiştir diyor. Mekan hakkında ayrıntıya yer verdi. Dolayısıyla bunu eledim. Devam ediyorum. Taht, mektup ve kaftan hikayenin varlık kadrosunun arasında gösterilebilir. Evet. Doğru. Tekrar şuna döndüm. Olay Muhsin Çelebi'nin Şah'a mektubu vermesi, evet, ve yere serdiği pembe incili kaftana oturmasıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Bu olayı anlattı. Elediklerim 2 tane, seçtiklerim 3 tane. O zaman doğru cevabım B 3.